Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel, şahane modelimin yapılışını anlatacağım. Çift yönlü bir model, iki tarafında kullanabileceğiniz oldukça kullanışlı ve çok şık bir model. Şu şekilde ön yüzü de arka yüzü de aynı şekilde olan bir model. Lastik olarak atkı bere yapımında da kullanabileceğiniz oldukça şık ve kullanışlı bir model. İki ve katlarından oluşmakta bu modelim. Ben kalın bir ip kullandım ve dört buçuk numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. Modelim iki ve katlarından oluşuyor demiştim. Ben ilk olarak ilmeklerimi atarak örgüme başlayacağım. Şu şekilde on altı ilmek atarak örgüme başlayacağım. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atıp örgünüze başlayabilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Buraya bir düğüm atıyorum ve modelimin hemen kurulumuna geçiyorum. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Bir ters örüyorum. Tersimi ördükten sonra düzüme geldiğimde bir tane düz örüyorum. İlmeğimi çıkartmıyorum. Arka taraftan batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Yani bir tane ilmeğimden iki tane ilmek çıkartmış oluyoruz. Bu şekilde bırakıyorum. Devam ediyorum. Bir tane ters örüyorum. Tersimi ördükten sonra bir düz örüyorum. Düzümü çıkartmıyorum. Tekrar arkasına batarak aynı ilmeğimden bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir tersimi örüyorum. Tersimi ördükten sonra düzüme geldiğimde bir düz örüyorum. Çıkartmıyorum şişimden, bir de arkasından batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir ters, bir düz örüyorum fakat düzümü çıkartmıyorum. Arkasından batarak düzümden bir ilmek daha çıkarıyorum.
Bir tane ilmekten iki tane ilmek çıkartmış oluyorum. Devam ediyorum. Ters, düzüme geldiğimde düz örüyorum. Düzümü çıkartmıyorum. Arka taraftan batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir ters örüyorum. Düzüme geldiğimde düz örüyorum. Tekrar arkasından batarak şu şekilde bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir ters örüyorum. Düzüme geldiğimde bir düz örüyorum. İlmeğimi çıkartmıyorum. Bir tane de arkadan batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Kenar ilmeğim. Ve dönüyoruz. Burada da aynı şekilde devam ediyoruz. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra burada ipimi öne alıyorum. İki tane ilmeğimi birlikte ters olarak kesiyorum. Daha sonra düzüme geldiğimde düzümü düz örüyorum. Çıkartmıyorum şişimden, bir de arkasından batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Düzlerimde hep bu işlemi yapıyoruz. Bir tane düzümden iki tane ilmek çıkarıyoruz. Devam ediyorum. İki tane ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Düz ilmeğime geldiğimde bir ilmek çıkarttım. Şişimden çıkartmıyorum. Bir de arkasından batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. İpimi öne alıyorum. İki tane ilmeğimi şu şekilde kesiyorum. Düzüme geldiğimde bir tane düz örüyorum. Çıkartmıyorum. Bir de arkasından batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. İpimi öne aldım. İki tane ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Düzüme geldiğimde bir düz, çıkartmıyorum. Aynı şekilde bir de arkasından batarak düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. İki tane ilmeğimi kesiyorum ters olarak. Düzüme geldiğimde düz örüyorum. Bir de arkasından batarak düz olarak örüyorum. İki tersimi örüyorum. Düzüme geldiğimde düzümden iki tane ilmek çıkarıyorum. İki tane ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Düzüme geldiğimde bir düz, bir de arkadan batarak düz olarak örüyorum kenar ilmeğimi. Tekrar dönüyorum. Döndüğümde devam ediyorum aynı şekilde. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra ipimi öne alıyorum. İki tane ilmeğimi şu şekilde kesiyorum ters olarak. İki tane ilmeğimi kestikten sonra düz ilmeğime geldiğimde ne yapıyorum? Bir düz örüyorum. Çıkartmıyorum şişimden. Bir de arkasından batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. İpimi öne aldım. İki tane ilmeğimi şu şekilde ters olarak kesiyorum. Daha sonra düzüme geldiğimde bir düz, tekrar bir de arkasından batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. İpimi öne aldım. İkisini birlikte kesiyorum ters olarak. Düzüme geldiğimde düz, çıkartmıyorum. Bir de bu şekilde arkasından batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. İpimi öne aldım.
İkisini birlikte ters olarak kestim. Düzüme geldiğimde düzümden de iki ilmek çıkarıyorum. Her iki sırada da aynı şekilde örüyorum. İki tane ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Düzümden de iki tane ilmek çıkarıyorum. Model hep bu şekilde ilerliyor. Oldukça örümü zevkli ve kolay bir model. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Ben çok beğenerek ördüm. Bu şekilde modelim ortaya çıkıyor. İlerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.